Beden baz kalıbı hazırlarken ilk önce yapmamız gereken şey kare dik açılarımızı çizmek. Yaka açıklığımız on altı santim, yarısını alıyoruz sekiz santim. Arka yaka düşüklüğü iki santim işaretliyoruz. Güzel tatlı bir kavis yaparak arka yaka açıklığımızı çiziyoruz. Omuz düşüklüğümüz dört santim, üç veya dört santimden aşağıya inip omuz ölçümüzü alıyoruz. on santim. Göğüs ölçümüzü işaretliyoruz. kırk dört santim, yarısı yirmi iki santim. Kol evimiz yirmi iki santim. Dik açıdan işaretliyoruz. yirmi iki santimimizi güzel bir kavisle birleştiriyoruz. Şöyle cetvelimizi yukarıdan düz olacak ve aşağıdan kavisli olacak şekilde işaretliyoruz. Yukarıdan aşağıya bel pozisyonumuzu alıyoruz. Kişinin bel yerine göre değişebilir. Kendi bel pozisyonunuzu alın. otuz sekiz santim aşağıdan.